Çok sorunumuz var da şu anda Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sizce diye sorsam.
E, tabii ki pahalılık, alım gücünün düşmesi. Yani şu anda en büyük sorunumuz işte çantamızı dolduramamamız. Önemli olan karnımızın doyması.
Doymuyor mu?
Ya tabii ki doyuyor. Herkesin bir şekilde alıyor ama sonuçta ay sonunu, yani ayın onuna kadar veya işte e, maaşın aldıkları on gün on beş gününe kadar. Ondan sonra tabii ki hep ekside gidiyoruz. E, bu e, pahalılık her şeyi arkasına getiriyor. İnsanların mutluluğunu, huzurunu, her şeyi bozan o para olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Kesin de diyor ki ya nankörlük etmeyin. Eskiden daha kötüydü. Şimdi hiç olmasa her şey var diyor.
Tamam, her şey var ama her şeyi, o her şeye ulaşmak için de para yok. Yani alım alım gücünüz düşmüş. Sizin yirmi milyar maaşınız olsa ne olacak? Daha önce insanlar emekli olduğunda aldığı emekli maaşıyla bir ev ya da bir araba alabiliyorken bugün bırakın tekerini alamıyorsunuz.
Günümüzde Türkiye'nin en önemli sorununu soruyoruz. Sizce nedir?
Geçim sıkıntısı, enflasyon ve hayat pahalılığı aynen.
Hayat pahalılığı.
Sorumlusu şu an şey, hükümet.
Mevcut.
Mevcut hükümet.
Bundan daha kötü ekonomilerde ben yaşadım. Dükkanımızı kapattık, esnaflık yürüyüşe geçtik o zamanlar.
Şu anda peki?
Şu anda ondan daha iyi. İnsan lüks yaşıyor şu anda. Her şey var.
Her şey var. Ama az önce sorduk bir abi, dedi ki her şey var ama para yok dedi millette.
Her şey var. Para da var.
Türkiye'nin en önemli sorunu, problemi nedir?
Hukuk.
Değil mi? Çok ironik değil mi? Adalet yok diyorsunuz ama ülkeyi adında adalet olan bir siyasi parti yönetiyor. Ekonomi nasıl? Ne düşünüyorsunuz ekonomi hakkında?
Zaten her şey birbirini tetikleyen şeyler. Adalet yerini bulduğunda onlar da düzelecektir diye umuyoruz.
Sin mi bu hükümet yoksa değişmeli mi?
Yani konuştuklarımdan da az çok anlamışsındır. Bir şeyler artık güzele gitsin. <laughs>
Ülkemizin en önemli sorunu nedir?
Abi acilen burayı terk etmemiz lazım.
Nereye? Lan terk ederseniz o zaman kime kalacak burası?
Almanya. Abi zaten burası zaten e kime kalmış ki zaten?
Sen gidersen ben gidersem kime kalacak?
Gençler çok haklı. Gerçekten katılıyorum. Gidebiliyorsanız gidin. Gidemiyorsanız bana, ben her türlü sizi gönderirim.
Gidersen ben gidersem ne olacak? Bu topraklar kime kalacak?
Bu topraklar Suriyelilere kalsın. Ben bak, benim iki tane kızım var. Dün parka götürmüşüm. Parkta çocuklara git diyorlar. Bu, bu parka gelemezsiniz diyor. Biz kendimiz mülteci olmuşuz. E gel de yaşa bu dünyada.
Sorumuz aslında şu. Bugün Türkiye'nin en temel, en önemli sorunu nedir diye soruyoruz.
En temel sorunu iktidarsızlık. Çoğu insan diyor ya bana ne diyor, başka adam var. Arkadaş deneyin. Deneyin arkadaş, deneyin. Belki birini görürsünüz ya, birisi en kötü olsa buradan daha iyi ya.
Bugün Türkiye'nin en önemli sorunu nedir?
Vallahi ekonomi bir, işsizlik iki. Bunlar başta geliyor zaten. İşine bakıyorsun, fabrika doğrusun yok. İşten çıkarmalar var bir yandan. Vallahi gidişat iyi değil.
Değişmeli mi?
Değişmeli. Çünkü bu zamana kadar yirmi seneye baktığın zaman yirmi sene ne oldu? Dolar aldı başını gitti. Altın aldı başını gitti.
Peki düzelme umudu var mı? Ne düşünüyorsun? Bugün Türkiye'nin en önemli hayati problemi nedir sence?
Vallahi hepimiz ekonomist olduk. Biz tamamıyla uşak olduk.
Kime uşak olduk?
He? Dünyaya. <clears throat> Dünyaya uşak olduk. Hele hele şu son yedi yıl içinde tamamıyla uşak olduk. Herkese uşaklık yapıyoruz artık.
Peki sorumlusu kim?
Vallahi ağlarımız tam maraba olduk yani. Yakıt otuz lira, çiftçim yüz lira mazot alıyor, tarlanın başına gidemiyor. Yumurta oldu yetmiş lira bir koli. Yağ desen zeytinyağı yiyemiyoruz artık. Ne yiyeceğimizi, nasıl yapacağımızı onu da bilemiyoruz. E, dört bin lira maaş alıyorum. iki bin beş yüz lira ev kirası.
Senin gibi konuşanlara nankör diyorlar. Nankör olmayın. Şükredin. Eskiden bunlar yoktu. Bak şimdi her şey var diyorlar. Ve niye nankörlük ediyorsun diye soruyorlar.
yetmiş yıllarında et balık arabasından kıyma alıyorduk. Ama babam ev aldı. O dönemde ev aldı. Küplüpınar Mahallesi'nden ev aldı. Demek ki para var. Ürün yok. Bir tane ev alamıyoruz. Bir buçuk iki lira e, bozmaya, ahırdan bozma dairelere. Bir buçuk iki lira. Bir inşaat dairenin maliyeti üç yüz yetmiş lira. E, kaç liraya satıyorlar? iki milyona. E, beş lira maaşla nasıl biriktirip de alacaksın bunu? Alsın bakayım bir işçi bir tane daire. Nasıl alacak? Bu kadar rezillik olmaz ya. Biz bunu yaşamaya hakkımız var mı? Biz bunu hak ediyoruz mu? Böyle yaşamayı hak ediyoruz mu? Çıraklık, e, kalfalık, ustalık, ordinariz profesörlükte ne hale geldik?
Peki ekonomi nasıl, iyi mi?
İyi değerli Allah'a şükür. Ne yapak ne yapak?
Ama gençler bak kendi çocuklarına da anlatamıyormuşsun. Şunu sormuyorum, acaba çocukların haklı olabilir mi isyan etmekte, şikayet etmekte?
Ne yapacak? Devlet mi çözecek benim işimi?
Kim çözecek? Hükümet.
Kendin çözeceksin kendi işini.
İyi de hükümet sorunları çözsün diye seçilmiyor mu?
E seçiliyor da tamam da adam veriyor işte. Ne yapsın daha yani? İmkanlar dahilinde. Dünyada sorun var. Ya sadece bizde değil sorun. Dünyada sorun var.
Nasıl mesela dünyada hangi ülkeyi
Dünyada.
Dünyada sorun yok.
gördün?
Her ülkede aynı.
Mesela.
Dünyada sorun yok. Ukrayna'yı bile enflasyon yüzde kırk üç. Bizim ülkemizde yüzde beş yüz.
Savaş nerede bu arada?
Evet.
Savaş nerede? Ukrayna ile Rusya'da. Bak Ukrayna'daki enflasyon daha düşük bizden, bizim daha yüksek.
Bizde yüzde beş yüz, orada yüzde kırk üç.
Şunu sor ya, gerçekten çocukların acaba haklı olabilir mi şikayet etmekte? Sen yanılıyor olabilir misin?
Ben niye yanılayım ya? Geriye dönük baktığın zaman şimdi yanılmıyoruz. Niye yanılacağım?
Nasıl geçiniyorsun? Maaşın ne kadar, ayıptır sorması.
Asgari ücret alıyor.
Asgari ücretle ama memnunum diyorsun, mutlu diyorum, mutluyum diyorsun.
E ne yapayım şimdi yani? Dört.
Şimdi seçimler yaklaşıyor.
Tamam.
yirmi yıldır bizi yöneten bir iktidar var.
Tamam.
Devam etsin mi mevcut iktidar, değişsin mi?
Bence devam etsin.
Devam etsin. Tamam. O zaman diyorsun ki ben asgari ücretle yaşamaya devam ederim diyorsun.
Ne yapalım yani şimdi? Devlete savaş mı açalım?
Bak devlet başka, hükümet başka, karıştırma.
Hükümete savaş mı açalım?
Ay savaş açmayacaksın, itiraz edeceksin, eleştireceksin.
Öbür adamlar ne yapacaklar?
Nasıl? Bilmiyorsun ki, denemen lazım.
Neyini deneyeceksin? Adamların hepsi verdi. Nereden geldikleri, nereye gittikleri belli değil.
Kim? Kaç yıldır denedin adamları? Kaç yıldır denedin?
Ya adam dün öbür tarafta yirmi yıl orada nemalanmışsın sen şimdi.
Kim?
on yıl. Davutoğlu olsun, Ali Babacan olsun.
Malanmış mı yoksa görev mi yaptılar?
Görev mi yaptı? Görev mi o şimdi?
Tabii ekonomi bakanıydı.
Tamam.
Tamam Ali Babacan onun döneminde diyorlar ki, diyorlar ki onun döneminde ekonomi gayet iyi diyorlar.
E ne oldu ki şimdi? Niye konuşmadı o zaman? İyi miydi peki?
Az önce sen söyledin. Sen söylemedin mi az önce? Niye o zaman niye destekledi? Niye o zaman vardı?
Ya
Şu anda ekonomi iyi mi?
ya iyi değil ama bu herkeste var sorun arkadaşım ya.
Sana sorayım abicim. Bugün ülkemizin en önemli sorunu nedir? En büyük problemi?
Ekonomi. En büyük sorunu ekonomi.
Peki var mı ihtimal? Düzelme ihtimali var mı? Seçimlerde yaklaşıyor.
Valla bu hükümet giderse bir şey biraz zor yani. Bu hükümet olursa, bu hükümet olursa şu an hükümet hala devam ederse bu ekonomi daha da daha da kötü olur.
Ama abi diyor ki bak ben asgari ücretle geçinmeye çalışıyorum diyor ama devam etsin diyor. İyi diyor her şey diyor. Değil mi abi? Öyle dedin az önce.
Evet.
O zaman geçinmeye çalışsın. Biz geçinemiyoruz.
Asgari ücretle bin beş yüz lira iki bin lira kira en düşük. Ee, bir elektrik faturası iki yüz üç yüz lira. Doğalgaz kışın. Geçen sene beş yüz elli verenler şu anki gelen zamdan sonra bin yüz lira doğalgaz parası verecek. Su faturası ayrı etten cabası. E, na- nasıl ödeyeceğim bunları? E, çoluk çocuk çoluk çocuk ne yiyecek? Kuru ekmek su mu yiyecek?
Kuru ekmek yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Yok ek gelir yok.
Ne diyorsun bu konularda? Haklı değil mi isyan etmekte, tepki göstermekte?
Haklıysa kendi çaresini bulun ya bak şimdi.
Ben niye bulayım? Hükümet bulsun. Bu hale düşürdüyse o bulsun biz bunun çaresini.
Ya ticarete at, bir şeyler yap sen de. Ne bileyim.
Ticarete asıl nasıl atayım? Ben fabrikada çalışıyorum.
Mesleğin yok mu?
Hayır, ticarete atılsın diyorsun da yani.
Mesleği yok mu? Mesleği yok mu?
hayır mesleği var tamam da hayır tek bir meslek yaparak neden geçinemiyor ben onu anlamıyorum. Kimse iki tane üç tane işte köpek gibi çalışmak zorunda değil yani, kusura bakmayın ama benim babam da iki tane işte çalışıyor.
Evet, işte, Değil. O zaman çalışmasınlar. Nasıl yapacaklar?
Çalışmasın değil. benim Benim iki tane e, benim kardeşim var, nasıl geçinecek bize?
Yatarak para kime var? Ya, Şimdi durduk yerde kimse kimseye para verir mi çalışmadığı zaman?
Veriyor Abi, ya. Suriyelilere veriyor en basitinden.
Ya nereden veriyor? Kim gördünüz mü verirken?
Veriyor,
Öyle bir şey yok ya.
Ne dersin? Haksız olabilir mi?
Ben gidiyorum, sana hayırlı işler.
Abi sıkışınca kaçmaya başladı. Şaka gibi.
Bugün Türkiye'nin, ülkemizin en önemli sorunu, problemi nedir?
Ekonomi.
Abi,
Ekonomi abi, başka ne olacak?
<laughs> Yani.
Yani kimse e, iki tane üç tane işte çalışmak zorunda değil. Benim babam da çalışıyor. Benim bir tane daha kardeşim var. Dershaneye gidiyorum. Onun var, bunu var. Bir sürü işi var. Okuyanlar var, kirada oturanlar var. Yani kimse asgari ücretle geçinmek zorunda değil yani. Asgari ücret olmuş burada ne kadar?
işte Geçinemeyen de var.
Bir de öyle de bir şey var.
Lazım. iki üç işte çalışıp geçinemeyen de var.
Ya burada gelmişler ekonomiyi diyorlar. Ekonomi iyiyse o zaman alsın koynuna yatsınlar. Öyle de bir şey var.
Verdiğini görmüş bu.
Abi.
Ben
Para veriyor.
Emekli polis abimiz geçen gün röportaj yaptık abimizle.
Şu bayan diyor ki
Suriyelilere destek çıkıyorlar diyorum. Suriyelilere, Suriyelilere.
Suriyelilere hiçbir şey verdiği yok.
Abi ben beş yolda oturdum.
Kızım vallahi de billahi de Suriyelilere bir kuruş veren kimse yok.
beş Bak abi, bir şey diyeyim mi?
Sen nereden
Ben biliyorum.
Bak.
Vallahi kimsenin bir şey verdiği yok.
Bak, bak.
Çocuk doğum olursa yüz lira para alıyor. Başka hiçbir şey yok Suriyeliler.
Ben Suriyelilerin mahallesinde oturdum. beş kiloluk bulgur, beş kiloluk
Tamam çalışıyor.
Anla, anlatıyorlar.
pirinç.
Sigorta. Vallahi billahi yemin ediyorum yirmi beş kuruş veren kimse yok diyorum sana.
Yemin etme ben, ben neyin Bili, Biliyorum.
Yok kardeşim ya. Olsa ben benim cebime mi veriyor para?
Ablacığım, neyse konumuz o değil.
Neyse, Tamam,
konumuz Suriyeliler değil. Diyoruz ki istiyorsan konuşabilirsin. Bugün ülkemizin en önemli sorunu, problemi nedir?
en önemli Pahalılık. Aha bak çıktık hiçbir şey alamadık.
Ya
Bak.
Bu ha,
Bak.
Bir saniye ablacığım.
Kendi aralarında yiyorlar. O en önemli sorun. O olmasa her şey düzelecek.
Doğru. Doğru. Ne düşünebilirim? Bak aldığım çocuklarıma sadece mısır ilk kez alıyorum bir de. Benim eşim hem emekli hem başka işte çalışıyor. Yetmiyor. Asgari ücrete zam yaptılar üstüne her gün her... Aa yine elektriğe suya zam gelmiş doğalgaza.
Zam gelse ne olur her şey zam geldikten sonra.
İsterse beş trilyon yaptı.
Kime vereceksin?
Verip zengin mi edeyim onları?
Ne kimi zengin Kim kimin parasını yiyor?
Onları, kim iktidardaysa onları. Ne boş Ne ayıbı, ben mi yedim Türkiye'nin parasını?
Ayıptır böyle şeyler.
Ablacığım, ablacığım bir saniye ablacığım. Ne oldu anlamadım ben.
Bir şey olmadı.
Konuşacaksan gel buraya konuş. Kim ne yemişse söyle. Kimsenin bir şey yediği yok.
Ne kadar kim ne yemedi ki? Herkes yedi.
Ne yiyor?
Başa geçen yiyor.
Ne yiyor? Ya boş ver bu işleri ya.
Onlar özel lüks hayat yaşayacak. Biz asgari ücretle geçineceğiz.
Yiyorlar, yiyorlar. Ne yiyorlar ya? Kim kimin parasını yiyor?
son, son istifa ettiler. Erdoğan'ın danışmanları yolsuzluğa karışmış. Duydun mu?
Ne alakası var ya? Kim diyor ya?
İstifa ettiler. Nasıl kim diyor?
Nereden istifa ettiler?
Sedat Peker belgeleriyle açıkladı bunu
Ya bırak bu işleri. Sedat Peker kim ya?
Daha düne kadar AK Parti ile omuz omuza.
Kim ya? Ya boş, sen var ya, sen çok karıştırıyorsun ortalığı. Sen sosyal içerikli konuşuyorsun.
Sen sen doğruları söylüyorsun ama ortalık karışıyor.
Sen sosyal
Doğruları söyleyen adam her zaman ortalık karıştırır.
Bir de şimdi Z kuşağı, bir de şimdi Z kuşağı çıkardınız.
Biraz yavaş karıştır ki millet doğruları daha iyi anlasın.
Z kuşağıyla alakası yok yalnız.
Z kuşağı bu duruma getirmedi.
Belgeleriyle göster.
Belgelerle olur. Hiç kimse yalan konuşmasın. Bu insanlar neler gördü.
İstifa etti onlar, biliyor musun? istifa etti.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle
Ya bırak Ya Zamanı gelmiştir, istifa etmiştir.
Danışmanı istifa etti. milletvekili var, milletvekili.
Aldı. Söyledi ben görevden almışım dedi. İstifa etmediler dedi. Ben görevden almışım dedi.
Savcılık harekete geçmesi gerekmiyor mu?
Soylu'yu da alsın görevden. Soylu'yu da görevden alsın.
Adam yurt dışına kaçan.
Soylu'yu alsa ya görevden.
Bir tane savcı bile hiçbir şey yapmadı. Ne hakim ne savcı.
Sen kimsin ya?
Yanındaki adamlar
Atanmış, seçilmiş değil ki, atanmış abi.
Atansın. Şu anda
Eleştirilemez mi? Eleştirilemez mi? Yapma gözünü seveyim.
Ya boş ver, sen yanlış konuşuyorsun kardeşim.
Amca, Sedat Peker'in iddialarından sonra.
Sen İçişleri Bakanı hakkında konuş.
Amca.
Niye konuşuyorsun?
Evliya mı o? Evliya mı? Evliya mı?
Var evliyalıkla? Ayıp bir şey ya.
Eleştirilir ya, eleştirilecek. Atanmış bir memur o.
Sağlayan adamın Gelişi güzel konuşamazsın.
Atanmış bir memurdur abicim.
Herkes herkes bir şeyler konuşuyor.
Amca şöyle bir durum var bak. Sedat Peker'in iddialarından sonra Ünay
Tabii fitne çıkartıyorsunuz. Ülkeyi karıştırıyorsunuz. Ne sorusu?
Hep ben sorunca mı ülke karışıyor?
Tabii fitne çıkartıyorsunuz.
Ülkeyi soyarken ülke karışmıyor mu?
Fitne çıkartıyorsunuz işte.
Çıkarıyorsun. Sen var ya, sen var ya şu şu milleti
Adam
Adam nasıl fitne çıkarıyor ya? Doğruları söylettiriyor insanlara. Niye niye fitne çıkarsın adam? Niye çıkarsın fitne ya? Ne fitnesi? Doğruları konuşuyor burada herkes.
Abi sen doğrusunu diyorsun diye böyle
Seni yaşatırlar he mi? Yurt dışı, yurt dışında böylese fitne çıkartırlar seni yaşatırlar
Ben yurt dışında yaşadım yıllarca. Sen bana mı anlatıyorsun?
Ben kırk iki senedir yurt dışındayım.
Ya sen gurbetçi misin?
Evet.
Ha senin tuzun kuru, o yüzden böyle konuşuyorsun.
Tuzum kuru. Ben tuzum kuru. Ben tuzum kuru. Ben ben
Yurt dışından maaş alıp burada yiyorsun, gelmişsin burada bana konuşuyorsun. Öyle bir dünya yok.
Ben kırk iki şimdi kırk iki senedir orada şey diyorum, tamam mı?
Öyle bir dünya yok. Kusura bakma.
Fitne çıkar diyorlar bunlar.
Kusura bakma. Fitne çıkartan burada bu abi değil.
Tam orada ne yap? Oraya git. Burada ne yapıyorsun sen?
Doğruları söyleyince burada oluyorlar yani.
Ay bağıran, bağıran abi. Bak o bağırdı.
Doğru diyor.
Bak abi.
Sen var ya bir numaralı fitnecisin.
Hayır, saygı bekliyorsunuz ama kusura bakmayın, önce saygı
Tamam. Tamam abi, ben fitneciyim.
Evet.
gösterin. Önce saygı gösterin.
Sorduğun sorular fitneye delalet ediyor.
Fikirlerini söylemeyecek mi? İnsanlar kendi fikirlerini söylemesin mi?
Sen milleti galyana getiriyorsun.
Bütün arkadaşlar fitneci, ben değilim diyor. Sen söylüyorsun. Arkadaşlar ben fitneci miyim?
Sen bir numaralı
Yok abi, seninle alakası yok. Burada
Sizin zihniyet olduğu sürece biz bir yere varamayacağız. Siz gittikten sonra biz varacağız. Evet. Siz gittikten sonra biz varacağız. Ben aylardır konuşmayı bekliyorum. Siz gittikten sonra biz bir yere varacağız.
nereye gideceğiz biz?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir, bir şey bir şey söyleyeyim mi?
Sen bugünü arayacaksın oğlum. Bana bak bana.
Z kuşağı gümbür gümbür geliyor.
ya keşke aradığımız gün bugün olsa.
Bittiniz.
Gerçekten.
Siz bittiniz.
Ne?
Keşke aradığımız gün bugün olsa yani.
Kalırsa zaten bugünleri arayacağız biz.
Ayıp sana be.
Abi bize
Bana ayıp.
Sen kaç yaşındasın?
mi ayıp?
Bana ayıp.
Abi bize mi ayıp?
Sen kaç sen sen hangi tarihi yaşadın kızım? Ha?
Abi tarih yaşayan mı görüyor?
Bu tarihi yaşadım abi.
Sen var ya sigara kuyruğunda senin babanın babana sor akşam sigara kuyruğunda beklediği günler.
Bu internet diye bir şey var. Her şeyi okuyor çocuklar.
Baban belki benden küçüktür.
Abi sigara kuyruğunda beklemeyince...
Sigara kuyruğunda.
Bir dakika.
Tüp kuyruğunda sen şimdi el bebek gül bebek.
Abi bir şey soracağım.
Aynen abi, el bebek gül bebek. Ekonomi olmuş.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak onun
Ebesinin
E tamam.
telefonu da var ha. Bak telefonu da var onun.
Aa, telefonum da var doğru.
Ya bırak bu işleri ya, bırak bu işleri ya.
Babamın eski telefonunu kullanıyorum. Ama her şey dört dörtlük.
Telefon, herkesin elinde telefon var. Ayıp bir şey ya.
Buzdolabımız da var. Bunlar yeni kullanıyoruz yani buzdolabını.
Ee, söyle.
Doğruları söyleyince vatan haini ilan edildin ya, helal olsun sana abi.
Teşekkür ederim. Çak çak.